Merhabalar, bugün Beko yetmiş üç kırk sekiz kahve makinamızla Ristretto Bianco demleyeceğiz. Bunun için daha fazla içecekler seçeneğine gidiyoruz. Burada Ristretto Bianco'ya tıklıyoruz. Bu kahve nedir? Biraz önden bahsedeyim. Daha yoğun kahve sevenler için iki defa daha az suyla aslında demlenen bir espresso ve üzerine yoğun bir süt veriliyor. Burada kişiselleştirebiliriz. Burada şu anda standart ayarlarda. Ee, sıcak ayarını ayarladım. Daha sonrasında kahve yumuşaklığımız, çünkü iki defa çekecek. Bunun için standartta, bunu istersek yumuşakta yapabiliriz. Veya toz atabiliriz. Daha da yoğun yapabiliriz. Şimdi iki defa olacağı için ben standart olarak seçiyorum. kırk milim burada su veriyor. yüz on milim ise totalde, e, süt veriyor. Burada kahvemizi iki defa demleyecek. Burada tamam diyoruz. Evet, Ristretto Bianco'muz şu anda demleniyor. Burada şu anda iki demlemenin birincisi demleniyor. Bunu burada görüntüleyebiliyorsunuz. Bu işlem sonrası tekrar bir demleme işlemi yapacak. ikide iki demleme yaptıktan sonra süt köpüğünü verecektir. Evet, Ristretto Bianco'muz ikide iki demleniyor şu anda. Oldukça yoğun bir krema görüntüleyebiliyorsunuz. Güzel bir kıvam ortaya çıktı. Şimdi ise süt köpüğüyle işlemi tamamlıyor olacağız. Evet, Ristretto Bianco'muz hazır. Daha yoğun kahve severler için demiştim. Burada biraz az gibi görünüyor fakat bu bunun aslında standardı. Bu şekilde eğer yoğun olduğunu düşünüyorsanız artı içecek kısmından süt ilavesi gerçekleştirebilirsiniz ama doğal hali bu şekildedir. Herkese afiyet olsun, kahveyle kalın.